Nalkapon TV'den herkese merhaba arkadaşlar. Bursa ikinci altılısında altılının ilk ayağında arkadaşlar 3 numaralı Pişmanay'ı grubun hayli hayli önünde tutuyorum. Bana göre ballı kaymaklı bir yarış yapacağını düşünüyorum. Altılının ilk ayağında bu zor yarışta 3 numaralı Pişmanay'ı kralı kralı geçemez diyorum. Altılının ilk ayağında bütün gemileri yakıp 3 numaralı Pişmanay'a gidiyoruz. Altılının ikinci anda arkadaşlar 9 numaralı Haylazım'dan bir resmi geçit töreni gelebilir. Altılının ikinci anda 9 numaralı Haylazım'ı bu grubun hayli hayli önünde tutuyorum. Rakip doğrultusunda 3 tane rakip var arkadaşlar. 12 numaralı Sky Full of Stars, 8 numaralı Grey Sky ve 7 numaralı Warrior Justin'ı değerlendirebilirsiniz. Altılının 3. anda arkadaşlar yarış çok hızlı gidecek. Sonlarda çok kuvvetli gelmesini beklediğim arkadaşlar bana göre çok çok kolay bir yarış yapmasını bekledim. 600 metrelik viraja yem kenteri geleceğini düşündüm. Sonlarda atacağı korkunç korkunç sprintini bu gruba yeteceğini düşündüm. 8 numaralı Raptor'u kralı kralı geçemez diyorum. Altılının dördüncü yanında arkadaşlar önde bir resmi geçit törenine imza atmasını bekledim. Kuyruğunu da yakalayamayacaklarını düşündüm. Bana göre çok çok kolay bir yarış yapmasını bekledim. 5 numaralı Hulki'yi kralı kralı geçemez diyorum. Altılının 5. yanında arkadaşlar hiçbir atı dışarıda bırakmadan direkt hepsi yapacağız. Altılının son ayağında arkadaşlar 9 numaralı Smart Illusion, 1 numaralı Untouchable Force, 2 numaralı Battle Crown, 4 numaralı Dulce de Leche, 3 numaralı Northern Lakers ve kupon yırttırma uzmanı olabileceğini düşündüm. 12 numaralı Starlit Sky bugün tevziyi bize teslim edebilir. Herkese bol şans.